Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu bence benim için özel videolarımızdan bir tanesi olacak. Yeni yıl videosu. Bir sene içerisinde bütün bir yılı kapsayacak. Bir sene içerisinde neler başardık, neler başaramadık, nasıl geçti yılımız. Onlardan bahsedeceğimiz bir video olacağı için benim için özel videolarımızdan biri olacak. Sen ne hissediyorsun bu video hakkında?
Tabii bu videoda 2025 hedeflerimizden de bahsedeceğiz. Bu sene bir türlü bitirdik Allah'a şükür. Ama seneye, <laughs> yani önümüzdeki sene dedim de birkaç gün sonra yeni yıl başlıyor.
Asla.
O yılda da bir hedeflerimiz var. Onlara sizden bahsedeceğiz. Daha sonra inşallah gelecek yılda bu hedeflerin kaçını yapabildik, kaçını yapamadık onları bir tartışacağız. Ama bu videoda geçen sene videoyu buraya veya buraya bakıyorum, belki izlemeyen vardır. Bir hedef belirlemiştik. 2023'te neler yaptık, 2024'te neler yapmak istiyoruz diye bir video çekmiştik. Şimdi 2024 bitti. Neler başardık, neler başaramadık. Size onlardan bahsedeceğiz ve tabii ki 2025 hedeflerimizden bahsedeceğiz.
Öncelikle ben 2023'ün sonunda diğer videoda da bahsettiğim gibi bazı eğitimler almıştım. Early Child Educator asistanlık için. Ben MBA'yi çoktan bıraktım. Geçen senenin Kasım aylarında falan bıraktım. Bazı nedenlerden dolayı. Başka bir bölüme geçme kararı almıştım çünkü. 2023 yılının sonunda da bu bölümle ilgili eğitimlerimi almaya başlamıştım. Bu eğitimin bitince Nisan ayında bir mülakata alındım full time iş için ve ben full time olarak artık okul öncesi öğretmenlik asistanlığına başlamış oldum. Bizim şirketin farklı farklı daycare'lerinde farklı farklı yaşlarda tecrübe kazanarak en son bizim New West'teki şubeye geldim ve burada da kalıcı oldum. Burada tekrar bir mülakata girdim ve bu daycare'de artık kalıcı olarak çalışmaya başladım. Ve biz buraya bu vasıtayla da taşınmış olduk. 2024 hedeflerimizden bir tanesi olan benim artık full zamanlı bir iş bulmam 2024 Nisan ayında tamamlanmış oldu.
O videoda 2024 hedeflerimizden bir tanesi de benim bir işe girmemdi, tecrübe kazanmamdı. Ama ne yazık ki bugüne kadar, yani 31 Aralık'a kadar hiçbir işe aslında iş başvurusu yapmadım. Öyle bir niyete girmedim.
Yapma. Evet.
O zamanki hedefim oydu ama sanırım zaman geçtikçe hayat koşturmasından, o hedeften çok uzaklaştım. Ayın sonunda, aralığın sonunda artık 31'inde ilk iş günüme başlıyorum. Ben de bir işe girdim Allah'a şükür. Aslında 2024 hedeflerimizin bir tanesi benim ikimizin de işe girmesiydi. Yani o 2024 yılında bu hedefleri ikimiz de başarmış olduk. İkimiz de artık Kanada'da sigortalı, <laughs> SGK'lı çalışanız.
Güzel bir şirkette <laughs> işe girmiş oldum.
Yani tabii şirketi falan söylemek istemiyorum çünkü çok yeni.
Tebrik ediyorum.
Biraz daha böyle hani bir başlayayım. Sonra inşallah daha sonraki videolarda söyleriz ama yani en azından 2024'te bu hedefi de başarmış olduk.
İlerleyen. En yapılması gereken basic ve en önemli hedeflerimizi bence başarmış olduk. İkimiz de artık buranın full time çalışanlarıyız.
O videoda şeyden bahsetmiştik. Biraz daha ekonomik olarak rahatlayacağımızdan bahsetmiştik ama Ya o hedefi başardık diyemem. Böyle mükemmel oh yani diyemedik. Bir türlü hep ay sonunda bir geçinme kaygısı oldu. Bunun bir sebebi de benim, hani bunu da daha önce hiç bahsetmedim ama Uber hesabım banlandı ve Uber hesabımdaki 2 aylık parayı Uber el koydu. Şu an onlarla mahkemelik gibi bir şeyiz. O parayı alacağımı düşünüyorum. Alacağımı da biliyorum çünkü emeğimin hakkı. Sordum neden banladınız diye. Herhangi bir neden söylemediler. Önce dediler ki iptal oranı %20'nin üstüne çıktı ama benim %4'ün üstüne hiç çıkmamıştı. Sonra dediler ki hayır bu değil.
Farklı farklı geçersiz nedenle.
Sen dediler yolu uzatıyorsun dediler falan. Bir sürü neden sundular. Gerçek bir neden sunamadılar. Ya çok da üzülmedim bu duruma. Uber çünkü zaten hepiniz söylüyorsunuz her zaman. Uber bir zaman kalıcı bir iş değil.
Bir gün patlayacak.
Hayat kurtarıyor ama gelecek için hiçbir katkı sağlamıyor. Bu da benim yeni iş bulmama vesile oldu. Yani bu 2024 bitmeden bir yola girmiş oldum.
Evet, seni tekrar tebrik ediyorum kocacığım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, bir diğer hedefimiz burada bol bol gezeriz, keşfedilmesi gereken yerler var vesaire. Bence biraz yaptık.
Hayal ettiğimiz gibi olmadı ama.
2023 gibi çok kısıtlı değildi, bir tık daha iyiydi ama yine çok iyi değil. Bence yine 2025'te çok çok daha fazlasını hayal ediyoruz ve hedefliyoruz.
Ya 2024 biraz böyle dalgalı oldu. Yani ilk dönem, orta dönem, son dönem diye hatta 4 dönem ayırdık. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış diye ayırırsak tabii onu ayırmışlar ama bize de öyle bir şey oldu.
Onu çoktan ayırmışlar ama.
Ayın başında bir yükselişe geçtik. Çünkü Uber hesabı açıldı benim. DoorDash banlanmıştı ayın sonunda. Bir güzel böyle bir aksiyon aldık. Güzel gidiyordu. Sonra ayın ikinci çeyreğinde bir düşüş yaşadık. Ev taşıma muhabbetleri oldu. İşte oradan buraya taşındık falan. O süreç biraz yordu. Üçüncü çeyreğinde bu yeni sistem geldi Uber'e, biliyorsunuzdur belki. Garanti ücret vermeye başladı Uber. 20 nokta bilmem kaç dolar. Sen saatlik para garantisi verdi. O şeyi, o kuralı iyi kullandık diyeceğim ama <laughs> banlandık. Çok da iyi kullanamamışız. Ama o dönem bayağı iyi para kazandık. Güzel bir dönem geçirdik. Ve ne yazık ki ayın son döneminde, yani bu dönemin son artık son dönemlere girdim. Son 3 ay kala Uber hesabı banlanınca bir ekonomik olarak tabii hep cepten yemeye başladık. O emeklerimiz, çalıştığımız tüm paralar artık o çalışmadığım dönemde harcar pozisyonuna düştük. Ama en son günde ben de işe girince yine bizi mutlu etti. 2024 böyle dalgalı dalgalı gitmesine rağmen bence 2023'ten ayıran şey, 2023'te biz birazcık Türkiye'ye dönsek mi diye düşüncelerimiz vardı. Alışamamıştık ama 2024'te sanırım bu düşünceye bir iki defa kapılmışızdır. Şimdi belki diyeceksiniz bir iki defa da fazla ama buraya geldiğinizde anlayacaksınız. Bazen özlem, yani sadece buradaki yaşam koşulları değil, özlem seni oraya yönlendiriyor. Ama 2024 çok hızlı bir süreç geçti. Çok hızlı geçti. Ben o geçen seneki videoyu sanki geçen hafta çekmiş gibi hatırlıyorum.
Çok hızlı geç. Çok hızlı geçiyor zaman.
Çok hızlı geçti. Ama o dönemde yani işin sonunda 2024 bizim için bence çok güzel geçti. Çok güzel demeyeyim ama güzel geçti.
Bu arada eğer videoyu izlediyseniz bir geçen senenin videosunu, PNP yolunda, kalıcı oturum yolunda güzel bir iş bulduğumdan bahsetmiştim. Ama ben başladıktan sonra artık ne kadar bir yığılma olduysa çok fazla puanlar arttı. Benim başladığım dönemde 73'tü bunun puanı, şu anda 101'de en son baktığımda. Çok az kişi çektikleri için Puanlar da çok fazla artıyor. Sanırım şey de çok fazla oldu, talep de çok fazla oldu bu işe. O yüzden puanlarımız çok fazla arttı. Şu anda yani benim için bilmiyorum nasıl olacak. Çok puanlar düşmediği sürece çok imkanlı görünmüyor. Önümüzdeki sene Nisan'da bir yılımız dolmuş olacak. Bir avukatla çalışacağız. Ne yapabiliriz? Artık buradan hala ilerleme şansımız var mı? İlerleyemezsek de başka hangi yollara gidebiliriz gibi bir tavsiye alacağız. Bir avukatla, danışmanla çalışacağız bu konuda. Yani bizim PNP, PR hayallerimiz birazcık zorlaşmaya başladı. O biraz olumsuz bir haber bizim için.
Burada ben devreye gireyim. Bir önceki videomuzu yine burada paylaşırım. Onun yorumlarına bu konuda çok insan, yani 40-50 tane yorum var. 50 yorum içinde de bazı yorumlar var. Ve herkes artık Kanada'ya gelmenin mantıksız olduğunu, PR sürecinin imkansız olduğundan bahsediyor. Vallahi arkadaşlar, hala senede 200-300 bin kişi PR alabiliyor. PR süreci kapanmadı burada. Hatta şimdi yeni konuşmalar, yeni bakanların yaptığı açıklamaya bakarsak şu an Kanada'da yaşayan insanların daimi oturum izni vermeye yönelik hareketler yapıyorlar. Yani yeni gelen insanlar değil de halihazırda burada olan insanların burada devamlı kalabilmesi için PR yolunu açtılar. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorlar.
Gelmeyi kısıtlıyorlar daha çok.
Evet. Çünkü bir şey vardı eskiden. Bir iş yeri sponsor olunca insanlar 200 puan, 50 puan, 100 puan gibi puanlar alabiliyordu. Onu kaldırdılar. Ve burada bazı insanlar bu işi yapıyordu. Akrabasına veya tanıdığına kendi işe sokup 100 bin dolarlık teklif aldırıp sponsor oldurup direkt 250 puanla veya 200 puanla kendi havuza sokuyordu. 300 o alsa direkt 500 puana çıkıyordu. Bu sistem kalkınca kalktı bildiğim kadarıyla. Şimdi puanların düşeceği konuşuluyor ki mantıklı çünkü çoğu insan o 200 puan üzerinden değerlendiriliyor. O adamların puanı 500-600'e çıkarken bizim puanlarımız 350-400'de kalıyordu. Şimdi durumlar eşitlendi. Ya yeni bir süreç başladı. O yüzden ben o yorumlara kesinlikle katılmıyorum. Hatta bununla ilgili belki bir video çekeriz. Bizim bu konuda o yorumlarla ilgili düşüncelerimizi. Hala Kanada'ya gelmek mantıklı. Hala Kanada'da PR alıp oturum izni alıp yaşamak mantıklı. Onu da burada bahsetmek istedim.
Yapmak istediğimiz hedeflerden bir tanesi de masraflarımızı düşürmekti. Gereksiz gerçekten harcamalarımız vardı ve bunların düşmesi gerekiyordu. Birincisi ev masrafı. 1+1 daireye 2587 dolar veriyorduk zamlı haliyle. Bunun kesinlikle düşmesi gerekiyordu. Ve Larissa'nın okuluna 1000 dolar veriyorduk. Bunun da genele baktığımızda yüksek olduğunu farkındaydık. Bunu da düşürsek güzel olacaktı bizim için ve ikisini de düşürmeyi başardık New West'e gelerek. Hem benim öğretmen indirimimden yararlandı Larissa bizim şubelerimizden birine giderek, hem de bu geldiğimiz evin kirası yaklaşık yani 2150, yaklaşık 450 dolar falan sanırım Daha uygun bir eve çıkmış olduk. Bu hedefimizi de başarmış olduk.
Tabii bununla ilgili elektrik parası veriyorduk. Artık o elektrik parasını hani yine elektrik parası veriyoruz ama ısıtma ona bağlı olmadığı için 400 yerine 100 veriyoruz, 50 veriyoruz.
Evet.
Daha ödemek nasip olmadı. Umarım hiç nasip olmaz. <laughs> Daha fatura gelmedi. Ama o süreçte yani Dilek'in dediğinin rakamın üstünde bir tasarrufu ettik. Neredeyse sırf bu işlemlerden 1000 dolar ettik. Yani 2024'te biraz kafamız, aklımız başımıza geldi galiba. Çünkü bayağı masraflar düşürüp, çünkü hatırlıyorum eski videoda şey yapmıştık. Aylık masraf, ilk çektiğimiz aylık masraflarda gerçekten 7000 dolarlara dayanmıştı masraflarımız. Ama şu an herhalde bir 5000 dolarlara falan indirebildik. Tabii 5000 de fazla. Yani az değil ama Allah'a şükür yeni süreçte artık onu karşılayıp artı paraya çıkıyor olabileceğiz gibi düşünüyoruz. Tabii onu göreceğiz çünkü daha o sürece girmedik daha. Sadece adımını attık. Göreceğiz bakalım, inşallah düzelteceğiz. Ama 2024'te en azından o ilk geldiğimiz seneki hani parayı atalım, şunu alalım, lüks yaşayalım mantığından vazgeçip biraz daha kendi ekonomimize göre bir hayat kurma hedefinde gerçekleşti. 2024'te bunu başardık yani. Yani genel olarak bakınca 2024'te bizim açımızdan bence olumlu geçti. Uyum sürecini atlattık diye düşünüyorum. Larissa artık konuşmaya başladı ve İngilizce konuşuyor olması onun zaten direkt buraya uyum sağladığını gösteriyor. Biz de kendi ailemiz açısından bakınca gerçekten 2024'de uyum süreci olarak baktık. Tabii bu uğurda yani PR uğrunda da adımlar attık. Ekonomik açıdan kendimizi daha iyi duruma getirmek için de adımlar attık. Bence biz 2024'de dolu dolu yaşadık. Dolu dolu gelecekle ilgili, yani boş yaşamadık. Gelecekle ilgili planlar yaparak yaşadık. Ya bu yorucu oluyor arkadaşlar. Sürekli düşünmek, sürekli bir plan yapmak. Çünkü Türkiye'de öyle planlarımız yoktu. Para kazanıyorduk ve harcıyorduk. Yarın ne yapacağımız çok umurumuzda olmuyordu. Hani diyorduk ki zaten yani koşullara göre fazla kazandığımız için harcasak da para birikiyordu. Çünkü ev kiramız da yoktu. Şimdi bu oradan buraya gelince tabii o olmayınca ilk sene onun saçmalığını yaşadık bence. 2023'te o saçmalıkları yaşadığım için çok güzel geçtiğini düşünmüyorum.
<laughs> Hala bir çöp kutusuna 200 dolar verdi.
Tabii Ciray ilk geldik 200 dolara çöp kutusu aldı ama şöyle düşünüyor.
<laughs> İnanamıyorum.
200 birim yani Türkiye'de 200 TL çöp kutusu almak olarak düşünüyor ama burada 200 dolar demek devasa bir para.
Düşünüyor değil, düşündü diyecek.
Düşündü. Bitti artık, almıyor 200 dolar almıyor.
Hala çöp kutusu konuşuluyor.
Cebimize koyuyoruz çöpleri, <laughs> çöpe öyle atıyoruz. Çöp kutumuz yok artık. Kendimizi bu konularda geliştirdik. 2024 bu yüzden bence verimli geçti. Şimdi aslında 2025 bence çok değerli. Çünkü 2025 artık bizim burada bir şeyler yapma yılımız. Çünkü zorunda olduğumuz yıl.
Yapmak zorunda olduğumuz yılımız.
2026'ya bir şeyler yapıp yapıp girmiş olmamız gerekiyor. Tekrar burada oturup da ah ekonomi düzelttik, ah şunu yaptık demememiz gerekiyor. Onun yerine şu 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 sağlam, yani artık yükselişe geçmemiz gerekiyor.
PR aldık dememiz gerekiyor.
Tekrar böyle dalgalı dalgalı gidersek 2025 sonunda bu videoyu çekersek biraz ağlamalı bir <laughs> video olur. Umarım sevinçli bir video olur. Şimdi isterseniz 2025 hedeflerimizden bahsedebiliriz.
2026'nın Kasım ayında bitiyor work permit'larımız. PR alamazsak artık bye bye demek zorundayız. 2025 hedeflerimizden bir tanesi, bence en önemlisi, tek böyle kafamızı patlatmamız gereken konu PR konusu olmalı.
Eğer avukatımız bize, danışmanımız bize derse ki artık burada PR alamıyorsunuz, Vancouver'da, BC'de alamayacaksınız, şöyle şöyle yapsanız daha iyi olur. Artık biz gözü karartıp onları yapmak zorundayız. En azından bir yıl geçici bir süre için bunu yapmak zorundayız. İşte atıyorum Winnipeg'e gidin, şuraya gidin, buraya gidin, artık en yaşanması zor olan yerlere gidin deseler bile biz bir yıl dişimizi sıka sıka oralara gitmek zorundayız PR almak için. Yoksa 2026'nın sonunda artık bye bye demek zorunda kalacağız. Biz istiyoruz ki PR'ımız bizde olsun. Eğer bye bye demek canımız isterse zaten bye bye deyip gideriz. Ama en azından o Kanada bize bye bye demesin. Kartımızla gidelim ya da atıyorum <laughs> pasaportumuzla gidelim, daha güzel.
Yani burada başarısız olmak istemiyoruz. Çünkü bizim açımızdan bakınca eğer burada PR alamazsak ve vizemiz bittiği için dönersek biz kendimizi başarısız göreceğiz.
Çünkü burada olmak, kalmak istediğimiz için başarısız olarak nitelendiriyoruz. Bazı arkadaşlarımız var, gerçekten burada mutlu değil ve Türkiye'ye dönmek istiyorlar. O şekilde dönenleri biz başarısız diyemeyiz. Onların zaten hedefi burada kalmak değil ki, neden başarısız olsunlar?
Ama
Biz kalmak isteyip kalamazsak bence başarısız.
Tabii burada başarısız olanlar var. Bunu fark ediyorum. Bunu en güzel yorumlardan fark ediyorum. Çünkü yorumda buraya gelip başaramayıp dönenler burada kalanlara çok fazla laf ediyor. Orası artık eski Kanada değil. Orası balon şişirilmiş balon. Çok zor, hayat çok zor.
Sana göre öyle.
Yani başaramadığı, yani olabilirsin. Yani başarısızlık da bir şey değil ki, böyle bir kötü bir durum değil. İnsan başarır veya başarmaz. Senin başarısızlığın başkasının başaramayacağı anlamına gelmiyor. Biz de başaramayabiliriz bu arada. Biz de başardık diye söylemiyoruz. Biz de başaramayıp dönebiliriz ama burada başarmış arkadaşları görüyoruz. Gerçekten burada Çok güzel hayatları olan, bizle aynı zamanda gelip çok çok güzel hayat yaşayan insanlar var.
güzel hayat.
Gurur duyuyoruz. Onlara aa siz yaşıyorsunuz ama demiyoruz. Biz uğraşıyoruz, didiniyoruz. Başaracağız veya başaramayacağız. Onu biz hep beraber göreceğiz. Ama başaramazsak da bunu Kanada'ya mal etmeyeceğiz. Kendi başarısızlığımızı yapacağız. Hatalar yapmışız diyeceğiz ki 2023'te yaptığımız hataları biliyoruz. 2024'te de hatalar yaptık. 2025'te bu hataları yapmak istemiyoruz. Ama eğer bu hataları yaparsak ya başaramamış olacağız. Bunun en güzel örneği Dilay söyledi. Eğer dedi ki yapamazsak bu Vancouver'da belki Winnipeg'e gideriz. Yani Winnipeg'de yaşam daha zor. Hava koşulları daha ağır, daha soğuk. Ama orada PR almak, orada kalıcı olmak daha kolay. Daha değişik programları var. Ya hedefimizin bir tanesi, umarım ki olmaz. İnşallah burada yaparız.
Burada yaparız.
Ama yapamazsak, çünkü Dilay'ın Nisan'da bir senesi oluyor çalışma hayatının. Hem PNP için hem Express Entry için bir hani artık girme, havuza düşme hakkımız oluyor. Tabii bu süreçte şimdi Ocak başlayacak. Ocak'tan Nisan'a kadar Dilay'ın bir zamanı var. IELTS'e veya CELPIP'e hazırlanmalı ve daha sonra Nisan'da o CELPIP'e girip bir puan almalı. O puanı bir senelik çalışma tecrübesi, kendi üniversite kariyeri, kendi Türkiye'de yaptığı işleri. Burada tabii Dilay'dan bahsediyorum çünkü Dilay'ın üzerinden ilerleyeceğiz. En büyük her zaman planımız oydu. Şimdi tabii benim girdiğim işte de bir PR süreci olabiliyor ama biz tabii en baştan beri Dilay'ı planladığımız için en yakın zaman o yapabileceği için Dilay'ın üzerinden ilerleyeceğiz.
Bunları yapınca, Nisan'da her şey toplayınca bir avukatla konuşup sonra o havuza gireceğiz biz bir türlü. Ha 500 puanla girersin, 350 puanla girersin, 300 puanla girersin. Bizim için çok önemli değil. Yakında Kanada'da seçimler var. Hükümet değişecek diye konuşuluyor. Bu süreçte de şu en büyük problem şu an göçmen sorunu, şu havuzun çok insan olması ve yaptıkları tüm açıklamalar bu havuzu boşaltmaya yönelik olduğunu görüyoruz. Sürekli bu havuzu boşaltacaklarını, önce havuzu boşaltıp daha sonra yeni insan alacaklarından bahsediyor. Yani burada önemli olan o havuza girebilmek. Nisan'da havuza gireceğiz ve bir süre bekleyeceğiz. Avukatla görüşeceğiz. Eğer derlerse ki sizin puanınız bu BC'de, Vancouver'da PR almaya yetmiyor, o zaman biz direkt ya Saskatchewan'a ya Winnipeg'e ya da başka bir yere gidip tabii orada PR veya işte PNP falan kovalayacağız.
Herhangi bir yer.
Tabii onun koşullarını çok araştırmadık ama oraya gidip alan arkadaşlarla konuşuyoruz. Daha kolay olduğunu söylüyorlar. Yani bir türlü Kanada'da kalıcı olabilmek için, başarmak için elimizden geleni yapacağız. Yani Nisan'a kadar hedefimiz bu süreçte bu.
Nisan'a kadar benim bir dil skoru almam lazım. CELPIP'e girmeyi planlıyorum IELTS'ten ziyade.
CELPIP daha kolay olduğu söyleniyor.
Bir tık daha kolay olduğu söyleniyor ama hiç denemediğimiz için bilmiyoruz. İngilizce sınavına hazırlanacağım. Onu nasıl hazırlanacağım bilmiyorum. Tavsiyeleriniz varsa bununla ilgili bu arada yorumlardan evet tavsiyelerinizi almayı çok isterim.
Yorumlara yazabilirsiniz tabii.
Nisan'da da artık bir avukatla görüşeceğiz. Yine tax dönemi geliyor bu arada. Vergi beyanlarımızı yapacağız. Şubat'ın sonunda başlıyordu sanırım. Nisan sonuna kadar mıydı? Tam tarihi hatırlamıyorum ama o aralıklarda bir şeydi. Vergi beyanımızı yaptıktan sonra yine bazı destekler alacağımızı düşünüyorum. Özellikle benim çalışmamdan kaynaklı bazı yardımlar oluyor. Yine onun videosunu da çekeriz. Bu sene artık nelere hak kazandık, ne yaptık da nelere hak kazandık. Onlardan bahsederiz. Child Benefit'imiz geliyor. Ocağın 22'sinde artık tam 1,5 yılımız dolmuş oluyor.
18 ay olması gerekiyor. Çocuk yardımı almak için 18 ay burada kalmanız lazım.
18 ay.
Bizim de ocağın sonunda 22'sinde miydi?
22'sinde. Haziran'ın 22'sinde.
Dilay bekliyor günü. <laughs>
<laughs> Haziran'ın 22'sinde buraya gelmiştik. Ocağın 22'si de 18 ayımızın dolduğu gün oluyor. Ocağın 22'sinde de Child Benefit'e başvurumuzu yapıyor olacağız.
Tabii biz onunla ilgili gerekli belgeleri doldurduk. Sisteme yükledik. Sistemde de öyle bir şey MyCRA sitesinden o sisteme yükledik.
CRA hesabı.
Sistemde de zaten bizim o çocuk yardımı alacağımızdan bahsediyor. Parası da iyi yani nereden baksanız 750-800 dolar aylık para. Bu da bizi bayağı rahatlatacak. Birkaç tane daha yardım, yani yardım dediğim şey işte sosyal yardımlar var burada.
Devlet aynen destek veriyor.
Devletin verdiği destekler. Onlara başvurduk. Onlara da yardım gelirse bir hani en azından masraflarımızı 1000 dolar daha aşağı indirebileceğiz. Larisa'nın belki okulu bedavaya gelmiş olacak. Bu da 2025 hedeflerimizden bir tanesi. 18 ayın olması bize bu konuda avantajlar sağlıyor tabii ki. Bu tax döneminde de yine bir vergi vereceğimizi sanmıyorum. Çünkü geçen sene vergi başvurusu yaptığımızda giderlerimizi gösterirken Dilek'in okulunun %10'unu gösterebildik. %90'ı hala bu sene taşıdık. Bu sene göstereceğiz. Benim aldığım arabanın %20'sini gösterdik. Yetti yani %20'si göstermek. %80 hala duruyor. Bu sene onu da gösterebileceğiz. Yine büyük ihtimal %80'ın hepsini kullanamayacağız. Yine belli bir kısmını kullanacağız.
Yani yine bu sene bir vergi beyanımızda bir vergi borcumuz çıkmayacaktır. Onun aksine gene bir ödeme alacağızdır diye düşünüyorum. 2025 hedeflerimizden bir tanesi de Türkiye'ye gitmek. Aslında Uber yapıyorken bu planı yapmıştık. Demiştik hani ben Uber'den rahat rahat izin alabiliyorum. Yani izin alıyor değil ki bırakıp gitmeyeyim, bugün de Uber'e gitmeyeyim diyebiliyorum. O yüzden sıkıntı yok diyordum. Dilay da her türlü ben bir ay izin alırım. En kötü 2 haftasına ücretli, 2 haftasına ücretsiz alırım. Bir ay Türkiye'ye gideriz diye düşünüyorduk ama işte size videonun başında anlattığım yeni işim, yeni başlayacağım. O süreçte izin almak için hani en azından bir 6 ayın da olması gerekiyor. Ocaktan 6 ay dolunca bilmiyorum nasıl, o süreç nasıl olacak bilmiyorum.
Hiç bilinmeyen bir durum yani.
İstiyoruz, çok özledik. Allah için yani istiyoruz. Ya işte işi bir türlü hani konuşacağız, bize bir ay parası izin verin, geldiğimizde başlayabilir miyiz tarzı. Ona izin verirler mi bilmiyoruz. Onu yaparsak bir ay çalışmadan geldiğimizde masrafı nasıl karşılar onu bilmiyoruz. Yani o birazcık süreç gösterecek. Ama 2025 hedeflerimizin bir tanesi Türkiye'ye gitmek.
Evet.
Ben gidemiyorsam bile Dilay'la Larisa'yı en azından gönderebilmek. Çünkü hani tamam ben de özlüyorum ama asıl özleyen tabii torunlarını özlemiyor. Biliyorsunuz Larisa'yı benim annem ve Dilay'ın ailesi çok fazla özlüyor. Bir türlü onları buluşturmamız gerekiyor. 2025 hedeflerimizin bir tanesi de bu ama bunu yapabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz.
Beraber göreceğiz.
Çünkü yani zor bir hedef olduğunu düşünüyorum. Benim açımdan ekonomik açıdan yani. Yoksa kolay bir hedef de ekonomi biraz zorlayabilir.
Ya işten izin alma konusu da çok zor ekonomiden ziyade.
Tabii.
Ekonomiyle birlikte daha doğru.
Keşke bize ücretli izin verseler bir ay.
Ha.
Kafamız rahat gidip gelsek ama zor.
Başka var mı 2025'ten beklentin?
Ben 2025'te yani 2025'ten tabii ki her zaman huzur bekliyorum.
Huzur, aşk, para.
Para benim için çok böyle ilk planda olmuyor. Genelde huzur ve mutluluk arıyorum. Yani 2024 böyle çok böyle mükemmel geçtiğini söyle. Yani güzel geçti ama böyle mükemmel yani huzur olarak mükemmel geçmedi. Hep böyle bir stres vardı. 2025'te artık sabit bir işte başlayınca bence biraz daha iş konusunu atlatırsak izinli günlerimizde, yani çünkü ben 4 gün çalışacağım. Haftanın 4 günü çalışacağım. Dilay 5 gün çalışıyor. 2 gün şeyi var, izinlerimiz var. En azından bir gününü gerçekten parayı kıyıp böyle parayı harcayıp böyle gezmek istiyoruz. En azından şu kış bitsin. Yani bir iş otursun. Ondan sonra gerçekten bu sene 2025 biraz gezmemiz gerekiyor. Çünkü 2026 hala kalabileceğimiz belli değil. O yüzden 2025'te ne yaparsak bizim anılarımızı etkileyecek. Burada yaşadığımız hayatı motive edecek. O nedenle bence bu dolaşma olayı, gezme olayı, Kanada'yı en azından çevrelerini gezme olayını bir türlü 2025'te başarmamız gerekiyor. Onunla ilgili de inşallah hedefimiz tutacak diye düşünüyorum. Bu video cumartesi yayınlanacak. 3 gün daha var yeni yılın başlamasından. Biz şimdiden çekelim dedik. Yeni yılda biz de en azından ne istediğimizi bir tartmak istedik. Bu videoda da bu tarttıklarımızı size söylemek istedik. Umarım videoyu beğenirseniz, ama beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Söyleyeceklerim benim bu kadar.
Herkese yeni yılda önce sağlık, aşk, para, <laughs> huzur, mutluluk, sevdiklerinizle bol bol güzel anılar biriktirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.